Ben hala o küçük kız. Büyüyemedim gitti. Olgunlukla örüp duruyorum çile yumağımı. Ben eski mahallemizin küçük terzisi. Küçük terzisi diyorum. O küçücük ellerimle kurulurdum iki katlı evimizin içinde tahtadan merdivenli o yeşil kapı önüne. Bütün kızlar gelirdi. Ellerinde oyuncak bebekler. Çiçekler, fırfırlar dikerdim. Öylesine güzel. Belki çıkarsız paylaşmayı, almaktan çok vermeyi, belki herkesleri mutlu etmeyi o zamanlar öğrenmiştim. Ve kendime geç kalmayı da, yılların bu kadar çabuk geçeceğini hiç hesap etmeden. Ben hala o küçük kız. Bakmayın büyümüşlüğüme. Çok şeyler öğrendim hayattan. Yarınların bir gün olmayacağını, sevdiklerime daha sımsıkı sarılmam gerektiğini öğrenemediklerim de oldu tabii ki. Umarsızlık, vefasızlık, saygısızlık. Öğrenmek de istemediklerimdi. Tabiri caizse. Misalim de garip oldu ama. Demem o ki, rüzgara savrulan yaprağın, rüzgara karşı duran gölgesiyim ben. Rüzgara savrulan yaprağın, rüzgara karşı duran gölgesiyim ben. Gölgesiyim ben.